Rusya ile çeşitli Rusya'daki üniversitelerle ikili anlaşmaları var. Deniz araştırmaları yapıyoruz. Dolayısıyla baktığınız zaman hakikaten çok büyük bir bilgi birikimine ve altyapıya sahip olan fakülte. OF'taki teknoloji fakültemiz de o da gelişmekte. Yeni yeni aktivitelerini yapmakta ama şeyi bitti. Yani yerleşke sorunu yok. Altyapısı tamamlandı. Barınak sorunu yok. Dolayısıyla orada da çok önemli bir sorun yok.
Hocam şimdi bakıyorum sizin de başta söylediğiniz gibi neredeyse olmayan hiçbir bölüm yok.
Yani.
Çok sayıda fakültemiz var dediniz. O yüzden bunları tek tek geçmemiz zaten söz konusu değil. Ama siz öncelediğiniz, muhakkak bahsetmek isterim dediğiniz fakülteniz veya da bölümünüz varsa dinlemek isteriz.
Evet. Şimdi, evet.
İddialı olduğunuz Deniz Fakültesi gibi.
Şimdi mühendislik fakültesi tabii biz hakikaten çok iddialıyız. Her bölümüyle iddialıyız. 10 bölümü var. Zaten bu 10 bölümün de tümü MÜDEK tarafından yani Türkiye'deki akredite kurum, Mühendislik Akreditasyon Değerlendirme Kurulu tarafından akredite edilmiş bölümlerdir. Bunlar çok önemli. Çünkü bugün Avrupa'ya çıktığınız zaman Avrupa'da sizlere artık şey soruyorlar. Yani akredite misiniz değil misiniz? Ulusal ya da uluslararası boyutta. Zaten bizim MÜDEK de uluslararası tanınırlığı olan bir kurumdur. Dolayısıyla siz ne kadar ben iyiyim deseniz de Avrupalı önce sizin akreditasyon belgeniz, sertifikanız var mı diyor, onu soruyor. Mühendislik bölümlerinin tümü akredite olmuş vaziyette. O bakımdan mühendisliği ben ön sınıfa koyuyorum.
Harika.
Özellikle mesela inşaat mühendisliği bizim bahsedecek olursak belki Türkiye'de çok vakıf üniversitesine çok daha büyük hacime sahip. Laboratuvarlar, altyapısıyla, hoca kadrosuyla falan. Zaten yetiştirmiş olduğu mühendisler bugün dünyanın her tarafında iş yapıyorlar. Büyük bir lobisi de var. Çok güçlü bir eğitim öğretim kadrosu var. Bunun yanı sıra elektrik, elektronik, bilgisayar mühendisliği, makine mühendisliği, yer bilimleri keza çok eski kurulan fakültelerdir. Ve bunlar tümü ikili diğer Avrupa'da olsun, dünyanın çeşitli üniversiteleriyle ikili anlaşmalar da yürüten bölümlerimiz. Bunun dışında ben tıp fakültesinin tabii çok iyi konumda. Demin siz yayından önce biraz bahsettik. UTAK tarafından, Ulusal Tıp Akreditasyon Kurumu tarafından da akredite edilmiş olan tıp fakültesidir. Her türlü organ naklinin yapıldığı, açık kalp damar ameliyatlarının yapıldığı, öğrencilerin bizzat bu eğitimleri almış olduğu bir fakülte. Çok önemli bir akademisyen kadrosu var. Diş hekimliği fakültesini Kurduk, yeni kurulanlardan birisidir. Yaklaşık diyelim ki bir 6-7 sene olmuştur. Veya biraz daha fazla, 10 sene civarında zannedersem. Ama bugün Türkiye'nin en iyi diş hekimliği fakültesinde her türlü laboratuvara sahip olan bir fakülte. Yeni binasını yapıyoruz. İhale çıkmak aşamasındayız şu anda. 22 bin metrekarelik kapalı bir alanı olacak. Hem hastanesiyle hem eğitim bloğuyla belki de Türkiye'nin en büyük diş hekimliği fakültesini kurmuş olacağız.
Harika.
Ve yaklaşık 35-40 civarında da öğretim üyesi şu anda orada aktif olarak görev yapıyor. Çok önde gelen fakültelerimiz arasına girmiş oldu.
Peki hocam, şimdi vakit kalırsa fakülteleri konuşmaya devam edelim ama Trabzon'a gelirsek bir öğrenci olarak şehrin neresinde yaşayacağız? Ne kadarlık bir mesafe var? Hani fiziki konumdan da biraz bahsedelim. Havaalanına çok yakın dediniz. Şehrin merkezinde olduğunu anlıyoruz o zaman.
Şimdi bizim kampüs şehrin merkeziyle 5 kilometrelik bir mesafesi var.
Ne yöne doğru hocam?
Doğu tarafına doğru.
Hı hı.
Ve ana kampüsümüz, Kanuni Kampüsü dediğimiz kampüs yaklaşık 1200 dönüm. Bu bakımdan biraz küçüğüz. Butik bir üniversite gibiyiz. Diğer Anadolu'daki bazı üniversitelere yani evet inşallah büyütmeye çalışıyoruz ama çok pahalı tabii arazi Karadeniz'de.
Karadeniz'in arazi koşulları.
Bir de batı tarafında özellikle eğitim fakültesinin içerisinde yer aldığı, iletişim fakültesinin, spor yüksekokulu'nun içinde bulunmuş olduğu bir kampüsümüz var. 400 metrekare civarında. Ama ana kampüsümüz şehirden doğuya doğru 5 kilometre mesafede ki sürekli
O zaman Sürmene ve Of'un da aslında çok da sizden ilişkisinin kopuk olduğunu söyleyemeyiz. Yön olarak daha yakın yere konum olarak.
yok, ona da çok çok yakın, yani ulaşım sorunu yok. Zaten şehir merkezinden üniversite kampüsünün bizzat içerisine sürekli belediye otobüsleri, özel minibüslerle falan öğrenciler taşınabiliyorlar. Yani çok yakın bir mesafe.
Yurtlar yakın mı hocam yerleşkelere?
Evet, yurtlarda 3500 kapasiteli bir erkek yurdumuz var. Hemen şeyin bitişinde, fakültelerin ana kampüsün içerisinde. Bir de en son EYOF kapsamında, bu Avrupa Gençlik Olimpik Festivali kapsamında kredi yurtların üniversitemize kazandırmış olduğu 3200 kişilik bir kız yurdumuz da var. O da hemen yani üniversite kampüsü içerisinde. Topladığımız zaman 6500 civarında kampüsün içerisinde bir yurt kapasitesine sahibiz. Bunun yanı sıra hemen kampüsün bitişiğinde tabii otomatikman öğrenci mahallesi oldu. Kalkınma Mahallesi dediğimiz. Ben öğrenciyken orada pek tek tük evler vardı. Şimdi tabii tamamen öğrenci cazibe merkezi oldu. Eğlence merkezleriyle, lokantalarıyla, oyun merkezleriyle falan ve öğrencilerin rahatlıkla barınabileceği butik yurtlar, pansiyonlar Şeklinde.
Hı hı.
Oradan da ayrıca özel olarak özel yurtlarda vatandaşların sağlamış olduğu <clears throat> yurt olanakları var.
Hocam şunu merak ediyorum.
Fatih Eğitim içerisinde de o yurt kapasitesi istersen sonuçlandıralım. Orada da şu anda yeni yapılan 1000 kişilik bir yurdumuz var. Yeni yapılıyor.
Hı hı.
Onun dışında da 500 kişilik bir yurt vardı. Toplam 10.000 kişilik bir yurt kapasitesine sahip olan bir üniversite.
Harika.
Dolayısıyla önemli bir işlevi yerine getiriyor. Barınma sorunu çok fazla şu anda gözükmüyor yani.
Peki 10 binin üzerinde diğer öğrenciler de bir şekilde arkadaşlarıyla ev tutuyorlar, orada kalıyorlar.
Evet.
Eski bir üniversite olması hasebiyle aslında çok bu sorunun bir anlamı olmayabilir ama şunu merak ediyorum. Trabzonluyla öğrencilerin ilişkisi nasıl?
Trabzon bir kere üniversiteyle tanışan en eski kent.
Evet.
Yani demin de bahsettik, dördüncü eski üniversite. Dolayısıyla o süreci tam manasıyla yaşamış olan kent öğrencisiyle tam manasıyla barışık. Özellikle belediyenin öğrencilere yönelik çok fazla yardımları vardır. Çeşitli aktiviteler düzenler. Halk da öğrenciyle yaşamış, iç içe olmuş. Şunu söyleyeyim, Trabzon'da her 5 kişiden birisi öğrenci. Dolayısıyla buna baktığınız zaman ister istemez iyi bir ilişki kurulmak zorunda. Hakikaten de iyi bir ilişki kurulmuş durumdadır yani.
Evet, 50 binden fazla öğrenci var demiştiniz değil mi hocam?
Trabzon halkıyla, evet, yani kent nüfusu da yaklaşık diyelim 300 bin civarında oldu mu, 6'da biri, 5'te biri yaklaşık öğrenci olarak gözüküyor.
Evet.
Yani Trabzon.
Peki kazanıp geldiğimiz zaman neler yapabiliriz? Sosyal hayat nasıldır? Öğrenciler neler yapar Trabzon'da ve kampüslerde?
Şimdi bizim bugün itibariyle 60'tan fazla öğrenci kulübümüz var. Bu kulüpler çok çeşitli görevler yapıyorlar. Dağcılıktan, yüzmeden, horon kulübünden, spor kulüplerinden, işletme kulüplerine kadar. Yani her türlü aktiviteyi rahatlıkla yapabiliyorlar. Spor tabii başta gelen, en başta gelen cazibe merkezi bizim için. Bugün itibariyle 6000 metrekare kapalı spor alanı, 21.000 metrekare de açık spor alanı sunuyoruz. Ki bu böyle butik üniversitesinde çok önemli bir rakam bunlar. Her türlü spor olanaklarına sahipler. Tenis kortlarımız, 5-6 tane tenis kortumuz mevcuttur. Kapalı spor salonumuz, yüzme havuzumuz, futbol sahası 3-4 bin kapasiteli tribüne sahip olan, üniversitenin kendi içerisinde olan spor şeyleri, mini basketbol, voleybol sahaları.
Hı hı.
Dolayısıyla her türlü sportif aktivite yapabiliyorlar. Bunun yanı sıra tiyatro çalışmalarına katılabilir. Güçlü bir tiyatro kulübümüz var. Demin de bahsettiğim gibi müzikal faaliyetler yoğun. Sanat müziği, yöresel müzik kulüpleri çok aktif vaziyetteler. Özellikle horonun her çeşidini öğreten öğretim üyelerimiz, elemanlarımız var.
Biz eskiden daha çok yapıyorduk ama şimdi yine inşallah bunları başlayacağız. Karadeniz ülkesi etrafındaki üniversitelerin de horon ekiplerini, folklor ekiplerini falan davet ediyorduk. Onlar da geliyorlardı. Onlarla kaynaşıyorduk. Dağcılık ekibi, kano ekibi falan. Dolayısıyla öğrencilerin her türlü sosyal ve sportif aktivitelerini yapacağı ortamlar mevcut şu anda.
Harika. Hocam şimdi İstanbul'a gideriz, Sultanahmet'in çevresinde öğrenci arkadaşlarımızı görürüz. Hem gönüllü elçilik edip şehri tanıtmaya çalışırlar hem de dillerini geliştirmeye çalışırlar filan. Merak ediyorum mesela Sümela gibi bir turizm değeriniz var. Uzungöl var. Birçok noktada turist akını var. Orta Doğu'dan da Arap ülkelerinden de çok gelen var. Öğrencilerde böyle bir heyecan var mı? Onlarla etkileşime geçmeye çalışıyorlar mı?
Var. Şöyle söyleyeyim. Özellikle şu EYOF'dan biraz önce bahsettim, Avrupa Gençlik Olimpiyat Festivali. Biz bu kapsamda binlerce öğrenci gönüllü olarak hazırladık. Ve onların önemli bir kısmı da dillerini de geliştirme fırsatı oldu. O arada onlara ekstra yabancı dil kursları da sağlandı. Ve turizm okulumuz da şu anda Soçi Devlet Üniversitesi Rusya ile ortak öğrenci açısından ortak turizme yönelik öğrenci aktivitelerini başlatıyor. Oradan öğrenciler Trabzon'a gelip ortak etkinlikler yapıyorlar. Özellikle bu yayla kentlere, bahsettiğiniz gibi Sümele'ye, Uzungöl'e, Osmanlı eserlerinin olduğu Ortahisar kısmında. Bizler de karşılıklı olarak Soçi'ye öğrenci falan göndereceğiz. Dolayısıyla yani turizm aktivitelerinin içerisinde öğrencilerimiz boş zamanlarında yazın görev alabiliyorlar. Gönüllü olarak tabii çalışıyorlar. Yani o imkanlar da var.
Hocam süremiz de çok azaldı, bitmek üzere ama bu konudan da bahsetmeden geçmek istemiyorum. Uluslararasılaşma konusunda Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin çalışmaları nelerdir? Kısacık. Yani değişim programlarıyla ilişkisi nasıldır öğrencilerin ve üniversitenin?
Vallahi süre çok kısaymış, ben onu fark etmedim. Ama <laughs> çok anlatılacak şey var.
<laughs> Bitiriyoruz hocam.
Evet.
Orayı da iyi ki açtınız. Şöyle söyleyeyim, uluslararasılaşma alanda Türkiye'de özellikle de Erasmus programında ilk pilot üniversite olarak seçilen üniversite bizim üniversitemizde. Pilot üniversite olarak görev aldı. O günden bugüne devam ediyoruz. Bugün 23 Avrupa ülkesi ile 135'ten farklı Avrupa'daki üniversite ile Erasmus kapsamında anlaşmamız var. Çok sayıda öğrencimizi Erasmus'tan Avrupa'ya gönderiyoruz. Oradan bize gelen var. Bunun dışında ikili anlaşmalar dünyada aşağı yukarı 15 ülkeden 25 tane üniversiteyle ikili anlaşmamız var. Mevlana kapsamında 9 ülkeden 14 üniversiteyle Mevlana programı kapsamında anlaşmamız var.
Ve her şeyden daha değerlisi çift diploma programı yürüttüğümüz İngiltere'de, Kanada'da bazı üniversiteler var. Yani öğrenciler bir kısım eğitimini bizde alıyorlar, bir kısmı üniversite İngiltere'de, Kanada'da yerine getiriyorlar eğitim öğretimlerini. Dolayısıyla çift diplomaya sahip oluyorlar. Toplarsak bunları 50'den fazla ülkede 170'ten fazla üniversiteyle, dış üniversiteyle ikili anlaşmamız, ortaklık anlaşmamız, Erasmus programı anlaşmamız gibi anlaşmalar var. Dolayısıyla öğrenci kardeşlerimizin eğitimin bir kısmını bizim üniversiteye geldikleri zaman rahatlıkla dış ülkelerde yerine getirebilirler. O şekilde de ufuklarını geliştirir, bilgi beceriye sahip olabilirler.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Evet hocam.
İyi ki geldiniz.
Ben çok teşekkür ederim ama bu <laughs> yarım saat hakikaten kısa oldu.
Yarım saati geride bıraktık.
Ben tekrar öğrenci kardeşlerimize başarılar diliyorum. İyi tercih yapmalarını, özellikle de sevdikleri bölümü ve seçmelerini ve üniversitede çok iyi araştırmalarını arzu ediyorum. Çünkü biraz Karadeniz Teknik Üniversitesi sanki uzakta gibi geliyor ama geldikten sonra iyi ki geldik diyenlerin oranı %99.9 diyeyim. Yani 0,1'i de biz tevazu olarak söyleyeyim. <laughs> Hakikaten çok memnun olacaklar. Çünkü çok iyi altyapıya ve çok iyi eğitim öğretim kadrosuna sahip olan bir üniversitedir. İyi araştırsınlar. Kendilerine başarılar diliyorum.
Çok
Çok teşekkür
Sizlere de
teşekkür
ederiz efendim
teşekkür ederim.
ederiz hocam.
geldiğiniz için.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, Karadeniz Teknik Üniversitesi ile ilgili sorularımızın cevaplarını aldıktan sonra biz hocamızı uğurlayacağız. Devam edeceğiz. Turgut Özal Üniversitesi Rektörü az sonra bizlerle birlikte olacak.